Şimdi geldik düşünce içeriğindeki bozukluklara. Bak, düşünce içeriğindeki bozukluklar arasında en önemlisi nedir? Sanrı. Şimdi sanrının tanımına dikkat etmek lazım. Sanrı neydi? Kişiye aksi kanıtlarla ispat edilmesine rağmen kişi de değiştirilemeyen düşünceye sen sanrı diyorsun. Bak, sanrı diğer adıyla delüzyon bir düşünce bozukluğudur. Bunların tipleri var. Şimdi en sık görülen sanrı ne? Perseküsyon sanrısıdır. Bak, psikiyatri tanım sormayı çok sever. Sana direkt perseküsyon sanrısı ya da zarar görme sanrısı aşağıdakilerden hangisidir gibi basit bir soru da gelebilir ya da bunu vaka sorusu olarak da sorabilir. Perseküsyon sanrısı dediğimiz zarar görme sanrısıdır. Yani kişi etrafındaki kişilerin ona zarar vereceğini düşünüyorsa bu perseküsyon sanrısı olarak karşımıza çıkar. Referans sanrısı neydi? Bu alınma sanrısıydı. Bak, daha önce sorulmuş TUS sorusu referans sanrısıdır. Vaka olarak geldi. Perseküsyon sanrısına dikkat. Referans sanrısı neydi? Alınma sanrısıydı. Başkalarının kişiye mesaj verdiğini düşünür. Üzerindeki sürekli olarak kişi üzerine alınır her şeyi. Örneğin gazetede okuduğu haberleri kendisi için yazıldığını düşünür. Televizyonda izlediği haberin başlığın kendisi için verildiğini düşünür. Ya da arkada iki kişi kendi arasında konuşuyordur. Ben referans sanrısı olan biriyimdir. Ulan şu an kendi aralarında konuşuyorlar ama kesin benim hakkımda atıp tutuyorlar gibi üzerime alınıyorsam bu alınma sanrısı olarak karşımıza geliyor.